Bir şeyiniz yoksa yılın son kampına müthiş bir keyifle başlıyorum. Şimdi bütçe doğrusu ile başlamışız bu soruya. Bütçe doğrusunun dikey ekseni kestiği nokta ile ilgili hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi burada bunu bir tık küçülteyim. Zoom out yaparak bir hatırlatayım. Bütçe doğrusunda neler vardı diye. Çok küçük oldu, hemen bir özür dileyerek. Şimdi şöyle, bütçe doğrusu bize hatırlarsanız iki mallı bir ekonomide alacağımız farklı mal bileşimlerinin geometrik yerini gösteriyor idi. Burada hatırlarsanız T mikro iktisattan Y malı, burada da X malı vardı. Ve şöyle bir şey demiştik. Bütçe doğrusu üzerinde bütçenin tamamı harcanır. Peki içindeki kısımlarda durum ne? Mesela burada neydi durum? Hatırlayan var mı? Burada atıl bütçe sanki çok düzgün bir laf değil. Atıl bütçe, yani atıl diyebiliriz. Tamamı harcanmamış. Eksik harcama tabirini çok sevmiyorum ben. Evet, eksik harcama diye bir şey olmaz. Tamamı harcanmamış belki daha doğru olur. Yani yanlış değil demeye çalıştığınız şeyi anlıyorum. Şurası ise, bu kısım ise mevcut şartlarla, mevcut bütçeyle ulaşılamaz kısım. Şimdi burada iki tane de çok spesifik noktalar vardı bizim için. Biri şu, diğeri de bu. Burası için hatırlatmak maksadıyla yine bütçe doğrusu denklemini yazabilirim, değil mi? X malının fiyatı çarpı X malının miktarı, Y malının fiyatı çarpı Y malının miktarı. Burada bütçenin tamamının Y malına hatta şöyle yapayım. Özür dilerim. Şuraya ekleyeyim onu. M bölü PY şeklinde yazayım. Bütçenin tamamı Y malına harcanır. Aynı mantıkla burası da M bölü PX olur. Yani bütçenin tamamı X malına harcanır diyebiliriz. Buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mıdır? Peki sorunun cevabı akabilir mi bana? Herkes lütfen sorunun cevabını versin. Ya. Gelirin tamamı bütçe doğrusunun dikey ekseni kestiği yer demiş. Gelirin tamamı dikey eksendeki mal için harcandığında bu maldan alınabilecek miktarı gösterir. Geçiyorum. Yatay eksene paralel bir talep eğrisinden elde edilen toplam hasılat eğrisinin şekliyle ilgili durum nedir? Ha, yatay eksene paralel. Şimdi şöyle bir kıyaslama yapalım mı beraber? Eğer firma talep eğrisi yatay eksene paralel ise söz konusu firma hangi piyasadadır?
Bravo. Bravo. Ya siz iktisat mı öğrendiniz? Şöyle diyebilir miyiz? Talep eğrisi burada fiyatı belirleme ya da fiyatı kabul etme konusunda aslında belirleyici olabiliyor. Yani negatif eğimli ise fiyat belirleyici, yatay eksene paralelse fiyat kabul edici. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Eğer böyleyse monopolcu gücü de var. Diğer türlü yok. Şimdi burada iki tane durumu da bahsetmiş. Biz de onu çizelim. Son bir şey söyleyeceğim. Bu düzgün, eli yüzü düzgün konuşma vesaire için, cümle kurma için. Kızıyorsunuz biliyorum. Aman kafamızı ütüledin diyorsunuz ama söyleyeceğim, hiç tutmayacağım kendimi. Şimdi sizin yapacağınız işte önemli unsurlardan, önemli aşamalardan özür dilerim. Biri şu, mülakat. Ve mülakatta sizin nasıl konuştuğunuza bakıyorlar. Yani sizin konuşmanız üzerinden sizi değerlendiriyorlar. Eğer orada ık mık falan filan derseniz, düşünsenize çıkıyorsunuz bir mülakatta, işte öyle falan filan diyorsunuz. Mesela cümleniz böyle bitiyor ya da işte kelime dağarcığınız yetmiyor. Ne kadar hoşnutsuz görünür, değil mi? Ne kadar kötü görünür. O yüzden kitap okuyun. Kitap okumanız şart. Vaktim yok, kitap okuyamıyorum. Hiç kabul edeceğim bir şeydir, ettiğim bir şey de değil. O yüzden bence bana kızsanız da kitap okuyun. Gerçekten çok işinize yarar. Şimdi şunu silelim. Bakın burası bir toplam hasılat eğrisi. Bu da bir toplam hasılat eğrisi. Bu tam rekabet piyasası için pozitif eğimli toplam hasılat eğrisi. Bu tekelde de görmüştük bunu hatırlarsanız ama burası eksik rekabet için diye rahatça söyleyebiliriz. Çünkü tüm eksik rekabetlerde durum budur. Birkaç şey daha hatırlayalım mı burada? Mesela tam rekabette toplam hasılat eğrisi neden pozitif eğimli ve doğrusaldı? Bravo. Fiyat sabitliği nedeniyle değil mi? Fiyatların sabit olması sebebiyle. Peki tam rekabet, özür dilerim, tek elde ya da eksik rekabetçi herhangi bir piyasada toplam hasılatın maksimum olduğu noktada esneklik nasıldır? Bravo. Peki. Buyurun sorunun cevabını alalım sizden.
Sorunun cevabı beraber bakalım. Pozitif eğim. Para arzı artsın. Para arzı artarsa faiz ne olur? Sizden gelsin. Para arzı artarsa faiz, bravo, düşer. Faiz düşerse yatırım ne olur? Yatırım ne olur faiz düşerse? Artar. Yatırım artarsa harcama ne olmuştu? Hatta faiz düşerse yatırım artar, tüketim artar, tasarruf düşer. Buradan yola çıkarsak şurası için toplam harcama ne olmuş oldu? Arttı. Toplam harcamanın artması gelirin artması anlamına geldiğinden o zaman para arzındaki artış faiz oranını azaltır. Yatırım artar. Toplam harcama artar, gelir artar. Cevap A olması gerekiyor. Anlamadığınız bir yer var mıdır? Bilmeyen bir şey. Oldukça basit. Sermaye hareketliliğinin tam olduğu bir durumda BP eğrisinin şekli nasıldı? Hadi bakalım kimler hatırlıyor bunu? Bravo. Hatırlatmak maksadıyla şunu da ekleyelim mi buraya? Ne zaman dış açık, ne zaman dış fazla olduğunu da hatırlamış olalım. Tam olduğu durumda yatay eksene sermaye hareketli tamsa yatay eksene paralel. O zaman ne oluyor burada? Gelir eksenine paralel oluyor. Üç durum vardı. BP'nin eğimini belirleyen faktörlerden biri az önce karşımıza çıkan sermayenin faize duyarlılığı idi. Ama BP'nin eğimini belirleyen bir unsur daha vardı. Neydi o? Marjinal ithalat eğilimi. Bravo. O zaman şey yazalım mı şuraya? BP eğrisinin eğimini belirleyen unsurlar. Bir, sermayenin faize duyarlılığı. İki, marjinal ithalat eğilimi. Güzel. Şimdi marjinal ithalat eğilimi demişken aşağıdaki şeyi konuşabiliriz. Neydi burada? İthalat fonksiyonu. Önce standardını yazalım. M eşittir M0 artı küçük m çarpı Y. Bunu biraz şey yaparsak şuradaki M0 otonom ithalat. Otonom ithalat ne demek? Otonom ithalatı nasıl şey yaparız? Tanımlarsınız bana. Gelire duyarsız, gelirden bağımsız. Çok iyisiniz. Teşekkür ederim.
Şurada da gelir. Şu kısımda uyarılmış ithalat. Bu da gelire bağlı demek, değil mi? Şimdi otonom ithalat nedeniyle mutlaka bu dikey eksenden başlayacak. Yani gelir sıfırken diye başlayacağız. Ama burada uyarılmış ithalat kısmına baktığınızda şurada bir şeyi görürsünüz. Bu küçük m marjinal ithalat eğilimi, değil mi? Peki bu marjinal ithalat eğilimi aynı zamanda ne? İthalat fonksiyonunun eğimi, değil mi? Önündeki işaret ne? Artı. O zaman ben ithalat fonksiyonunu nasıl çizeceğim? Pozitif yönü çizeceğim. M eşittir M0 artı M Y. Tamam mı? O zaman buradan ithalat fonksiyonu yazarsam şöyle diyebilirim galiba. Ee, ithalat miktarı fonksiyon gelir dediğimde aradaki ilişki aynı yönlü olacak. Kapalı şekilde de böyle yazabilirim. Peki soruya dönersek bir ülkede milli geliri 100 dolar olduğunda ithalat 20 dolar artıyorsa ve otonom ithalat 10 dolar ise, yani burası 10, bu kesin. Milli gelir 100 dolar arttığında ithalat 20 dolar artıyorsa. Şimdi marjinal ithalat eğilimi küçük m nasıl gösterilir? İthalattaki değişim bölü gelirdeki değişim. İthalat ne kadar değişiyor? 20. Gelir ne kadar değişiyor? 100. O zaman burası %20, yani 0,2 diyoruz. Ama ve lakin gelir Y ile temsil edildiğinden galiba şu olmaz. Bu da olmaz. İhracat ithalat olduğundan olsa olsa bu olur müjde. Karşılaştırma veya mutlak üstünlüklerle ilgili bir soru. Şimdi A ülkesi 15, B ülkesi 10, A ülkesi 20, B ülkesi 5 üretiyor. Evet, üretim miktarı buradakiler. Bakalım, galiba şöyle yazabiliriz. A ülkesi 2 malda da mutlak üstünlüğe sahiptir. Doğru mu? Artı eksi gidelim. Güzel. O zaman ticaret neye göre yapılacak? Karşılaştırmalı üstünlüğe göre. Şimdi bakalım. Karşılaştırmalı üstünlükte olay ne? Hangisinde kaç kat üstün? Burada galiba 1,5 kat. Burada ise 4 kat üstün. Dolayısıyla şöyle devam edelim. A ülkesi Y malında aynı zamanda karşılaştırmalı üstün.
Dolayısıyla ticaret nasıl yapılacak? A ülkesi Y malını, B ülkesi ise X malını ihraç edecek. Bravo. Söz konusu ticarette mutlak değil, karşılaştırmalı. Adettendir. Herkes hadi mutlak ve karşılaştırmalı üstünlükler teorisinin kimlere ait olduğunu yazsın. Hangisi hangisine diye. Sadece yazmış olalım diye yazdırıyorum. Güzel. Teşekkür. Solow büyüme modelinde emek ve sermaye arasındaki farklı teknolojilere yer vermek için kullanılan üretim fonksiyonu. Bir bekleyin, cevap vermeyin. Solow deyince aklımıza neler gelecek? 1. Solow modelinde teknoloji içsel mi dışsal mı? İçsel. Güzel. Hangi fonksiyon kullanılır? Cobb-Douglas fonksiyonu kullanılır. Peki ölçeğe göre getiri sabit. Güzel. Solow artığı nedir? Üretimin emek ve sermaye ile açıklanamayan kısmı. Bravo. Hatta fonksiyon da yazacağı Cobb-Douglas tipi fonksiyonda hangisine tekabül ediyor? A çarpı K üzeri alfa L üzeri beta da Solow artı aslında şu A. Güzel. Peki Solow'la ilgili başka ne söyleyebiliriz? Mesela bir kavram olarak büyüme muhasebesi kullanıyordu, değil mi? Büyüme muhasebesi neydi? Zaten Solow artıını bulmak için bunu yapmak zorunda. Büyüme muhasebesi dediği şey hangi kısımdan ne kadar büyüme gösteriyor? Bunu ifade ediyordu. Bunları söylemiş olalım. Onun dışında Solow'la ilgili başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Buyurun 27. Cevaplar geliyor. Kapalı ve kapalı bir geleneksel ekonominin içinde modern bir sektörün çıkmaya başlaması ve bu iki sektörün geleneksel de var, yan yana var olması sırasında birincinin ikincinin büyümesine, yani gelenekselin modernin büyümesine katkıda bulunmasının yolları ve koşullarının, bu arada özellikle önce birinci sektörde bir iş gücü fazlasının ortaya çıkması ve sonra bu fazlanın aşamalı ikinci sektöre kaydırılması şeklinde ifade edilen model kim tarafından geliştirilmiş? Model ne? Sınırsız, güzel, emek, arzı. Kimindi? Lewis. Ne diyordu Lewis? İki sektör var. Geleneksel. Geleneksel olan vasıfsız, değil mi? Modern, vasıflı, bol, az.
Yüksek, özür dilerim. Düşük ücret, yüksek ücret. Evet, sosyal ve ekonomik ikililikte de şey yapıyorduk Lewis, sosyal ikilikte. Yüksek ücret. Peki. ÖTV hangi tarihte yürürlüğe girmiştir? Özel tüketim vergisi. Özel tüketim vergisi 2002. Azalan marjinal faydayı sayısal ifadelerle açıklayan iktisatçı hangisi olabilir? Sayısal dediğine göre ben sizin yerinizde olsam burada ne ararım biliyor musunuz? Bir kardinal ararım. Aynen öyle. Para arzı yerine likidite arzını benimseyen ve kredi ile parayı aynı anlamda gören para arzı yaklaşımı hangisidir? Güzel. Diğerlerine de hatırlayalım mı diğer şeyleri, tanımları? Mesela ilkine Chicago yaklaşımı. Hangi para tanımını, parasal büyüklüğü kullanır? M2. Ne demek M2? Vadeli artı vadesiz. Bravo. Peki Keynesyen yaklaşım için çok doğru olmaz. Klasik yaklaşım M1. Gurley-Shaw yaklaşımı galiba o neyi alıyordu? Gurley-Shaw yaklaşımı. Anahtar kelime alternatif likit varlık. Bravo. Hemen bunu yazalım. Radcliffe yaklaşımı da sorunun cevabı oluyor. Klasik reel faiz teorisi ile Keynesyen faiz teorisi arasında geçişi sağlayan iktisatçı kimdir? Çok güzel bir soru bu bence. Ödünç verilebilir fonlar teorisi klasik reel faiz analizine parasal unsurları katarak şey yapmıştır. Bu geçişi sağlamıştır. Hatta iki tane de faiz oranı vardır, değil mi? Bunları hatırlıyor musunuz? Özellikle yazmanı sizden bekliyorum. İki tür faiz oranı var diyor. Doğal faiz ve parasal faiz. Güzel. İşte bu geçişi ödünç verilebilir kuramı sayesinde Wicksell sağlamış. Hangisi doğru değildir? A'lar çok hızlı geldi. Tamam. O zaman onu çizelim. Eksenlerini yerine koyalım. ISLM analizi hangi ekole ait idi? Neoklasik Keynesyen sentez. Kimle kimdi? İhsan Sen. IS eğrisi dikleştikçe para politikasının etkisi artar. Bakalım IS dik iken LM'i sağa kaydıralım. Bir de yatık iken sağa kaydıralım.
Elem sağa kaydığında gelire hiçbir şey olmadı. Elem sağa kaydığında gelir arttı. Evet. O zaman IS eğrisi dikleştikçe para politikasının etkisi artar. Yanlış. IS yatıklaştıkça para politikasının etkisi artar. Aynı şey elem yatıklaştıkça da maliye politikasının etkisi artar şeklindedir. Değil mi? Maliye politikasının etkisi artar. Tamam, tersi de geçerlidir.